Winner winner chicken dinner.
Vallahi eline sağlık.
Uykunuz mu geldi ya, bu ne?
Mustafa yorgun bugün ya.
Yo.
Mustafa çok mu çalıştınız da bugün?
<laughs> Çok çok belli.
Abi çalışıyoruz ya.
Yoğun mu geçti?
Biraz.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Sağ ol abi, sağ ol.
Allah kolaylık versin abi.
Eksik olma.
Evet chat, like atanların hepsi rüyasında parayı inşallah zengin olur, bir tatile gider, hayal <laughs> her şeyi yapar.
<laughs> Adamın şeyine bak lan.
Cümleyi de kuramadı ya.
<laughs> Kuramadım ki abi, yorgunluktan uykum geldi.
Vallahi.
Çaktırma.
Ulan Batu. Gelen var mı?
Çok sıcak ya, o yüzden terliyorum sürekli. Bayıyor yani hava. Gözlük de mahvediyor insanı.
Gözlük mü var sende?
Ben de aynısı.
Aynen abi, gözlük var. Uzak göremiyorum.
Bende de gözlük var.
Arka kırmızılara geçtim ben.
Vallahi. Vay be.
Ben adamları ondan HD net görüyorum, hile gibi.
Vay be. Şeye o zaman gözlüğe hile takmış adam.
Bu yaşta ne gözlüğü ya.
Öf be.
<laughs> Aynen, SF'yi oraya yerleştirdim abi.
Öyle bir şey yok ya. Ali Şimşek 100 yıldız göndermiş. Beleş yıldızlar abi, yayın boyunca beleş yıldız geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun, bir kere söylemedim ama atmak isteyenler varsa yapıştırsın baba. Bakiyenize bakarsanız görürsünüz zaten. Mustafa gibi parlıyor.
<laughs> Vallahi eksik olma.
Yürü be.
Mustafa sen saçlarını nerede ektirdin adam?
Seni
<laughs>
abi özel şey söyleyemem.
Özel mi? Tamam.
Özel abi.
Ah abi bot.
Şöyle yapıyorlarmış abi, kılları arka taraftan alıyorlarmış. Biraz kıvırcık mıvırcık idare ediyorsun diyorlar falan. Doğru mu?
Yok abi, benimkini arkadan almadılar.
<laughs>
Hiç mi?
<laughs>
Hiç mi almadılar abi?
Jilet gibi, aman nazar değmesin inşallah.
Aman aman aman.
Teşekkür ederim.
Abi benimkiler de çok uzun ya.
Bundan feminist saçı efsane ya.
Bot var burada.
Geliyor.
Canım sen benimkileri görsen o zaman ooo.
Senin saçı. Harbi mi lan?
Boynuma geliyordu abi benim saç.
Oha lan, o ne öyle?
Vallahi kestirdim ama kısa şu an.
Tamam, en güzel saç senin.
Tüh be.
Yo yo, uzun olarak diyorum.
Tamam senin olsun ha. Hani.
Tamam hadi benim olsun
Tamam tamam senin hadi.
Fatih Ligi'ndesin, tamam
Tamam
abi hadi lan.
anladım.
kıskanma tamam.
Yo abi ne estağfurullah ya.
Yine arada Batu'ya da iltifat et de kıskanıyor ya.
<laughs> İlhan abi beni de öv.
Batu çok iyi adamsın ya. Efsane oynuyor ya.
<laughs> Sonra bir tarafları düşmesin İlhan abi.
<clears throat> Abi harbiden bir şey yapmak.
<laughs>
Ne?
Botta M4 vardı.
Yo abi siz ne dersiniz? Sizin dediğiniz yerde gülü
M4 mü vardı? Biraz.
Evet, M4'te sıkıyordu.
Boştu. Nerede lan? Ana buradaymış
Bu ne ya?
Abi
Niye gelmedi
pardon.
bot vardı.
kimse buraya?
Ben de anlamadım. Tam üstünden geçti bir de. Neredeyse.
Hiç sıfır. Georgopol fişek. Abi sayı çok iyi.
Güzel güzel 81.
Bu arada sayı aynen. Ama bir anda düşecek.
Çok iyi.
Bot atmadı daha çünkü.
Tabii düşmez.
Gelir az sonra. Azalmaya başlayacak az sonra.
Karşıya gidiyorum abi.
Bu arada 27 para mı?
Maymun lazım bana.
Oha lan, nerede topladın bu kadar parayı ben?
Ünal abi
Abi
Bir tane daha bot
zenginsin.
Çöpeş'i de sen çalmışsın.
geldi. Burada bot var.
Burada da var, burada da var.
Nerede? Sen orada. Şunu bir alayım da geliyorum. Gel kardeşim gel buraya.
Buradaki zaten size gidiyor.
Bir de bot çıkmıyormuş abi. <laughs>
Götürsen oraya beni.
Size geliyor.
Gelsin gelsin. Nereye gitti bu?
Bu nerede?
Ha burada. Dur dur, arkada arkada arkada.
Arkada mı? Göremedim abi ya. Ha, hain bot. O da bize geliyormuş abi, alırsın onu. Sana götürdü.
Adam da pompalı var ya. Rhino'ya gidelim gel.
Tamam.
Ya da sen orayı şey loot yap, ben gideyim.
Boss.
Tamam. Bu arada şey diyecektim abi ya.
Bot nerede bilmiyorum.
En çok sevdikleri mesela chat'in en çok sevdiği dondurma ne aromalı abi mesela?
Hadi bay. Chat. En sevdiğiniz.
Benim ekşi tatlılar vişne limon.
Ekşi ya bizimki ekşi.
Oy.
<laughs>
Çikolata baba ya. Şokolata.
Abi baymıyor mu o seni bir saatten sonra mesela?
Yok baba beni baymaz.
O tamam.
Bot ışınlandı herhalde.
O da bayar ya.
Bayar ya abi.
Aa bot orada abi.
Nerede lan?
Yolda. Yola kadar gitmiş. Allah.
Ha benimki şey ya. Vişne kakao. Öf çok değişik tadı var ha.
Yok en iyisi vişne limon.
Limon da vişne de güzel. Evet evet o da çok çilekli hiç
Çilekli.
9 paranız var mı?
demedim ya.
9 para. Oy, Luna ne yapıyorsun?
Ara ismi görüyorum.
Arabik tavalıyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
9 paranız var mı? Ya da 3x.
Abi yok.
No Musto.
No abi no.
29 var. M24 alacağım.
Al abi.
Kit fazla.
Şuradan bulayım sana Musto, dur buradan çıkar. Kit bende de yok ya. Ha varmış. 3 tane var, ver attım.
Bir tane kişi var.
Oy 10 numara camper yeri buldum.
Karle var burada, silah olmayan var.
Olsa da yesek ya.
Kavun ve muz demiş ba.
Araba varsa
Oh, o da çok iyi ya.
Kavunla muz.
bulsana. At.
Oo, o da bir değişik denemek lazım.
Kavun ve muz.
Kavun muz.
Kavun bayılıyorum. Kavun içeceklerine bayılıyorum bu arada.
Değil mi? Ice tea mesela.
Bayılıyor he.
Aa 4x'im düzeldi. Dağlara taşlara sıkmıyorum.
Güzeldi mi? Son maçta mı düzeldi abi?
<laughs>
Vallahi.
Vay be.
Ama niye öyle oldu? Az önce var ya, görmen lazım. Şey mouse <laughs> şeyden aşağı, masadan aşağı düşüyordu. Hala da şey yukarı çekiyor.
Aynen.
Kendi M24'ümü kendim alıyorum. Bak ya.
Bu nasıl takım abi?
Abi parayı lazımsa atabilirim.
Daha demin altında 7 para vardı. Aa, binanın aynı binanın altında.
Benim mi?
Aa,
<laughs> Görmemiş.
Aa, bana da lazımdı, hiç görmedim.
Mustafa abi.
<laughs>
Nasıl ya?
Sana para atıyorum. Al 4 para attım.
Ay teşekkür ederim Lena.
Hadi bu da benden olsun.
5 para getir Alyans.
Bende mi? Bende çalışmaz abi benden.
Ver.
Dur abi alayım, kalırsa vereceğim. Bir şey almayayım.
Oğlum ne alacaksın lan? Ne kalacak?
M4.
Bak ya.
Şunu at.
8x yok değil mi? 4x, 8x, 6x. Gerçi 4 istemiyorum ya.
6x var abi atarım.
Şey dürbünün, senin dürbünün mü yok İlhan?
Dört. Aa bot.
He dürbün yok. Yani M24'e aynı para vardı. Bundan çıkar gibime geliyor.
Paraları ver. Çık paraları.
Puh.
Ne abi?
Para çık para.
Param? 3 param var benim.
Çık çık. Sen de çık.
Bir para atıyorum buraya ben de.
Ben mi? Kaç para lazım? Çekeceğim.
Ver ver.
Kit veririm ben sana.
Attım hepsini.
Kit gel. Al atıyorum buraya.
2 para lazım. 2 para. 2 para.
Çantam dolu.
Şey atıyorum ben buraya. Sağlık kiti atıyorum.
Bomba atıyorum.
2 para yok mu? İlhan abi 2 paraya 8x alıyor.
Yok.
Aa vallahi mı? Ara baba. Yok vallahi bende yok.
Al abi al. Bak 28 para.
Buluruz ya. Bir dakika.
Oha 8x 30 mu istiyor?
30 istemiyor mu?
Çüş. Bu ne lan? O kadar fazla istiyor muydu lan?
Bu evlere baktınız mı abi?
Ben hatırlamıyorum ya. Nereye baktım? Arka evlerin çoğunluğuna baktım zaten.
Ha buldum ben. Bir para. Lan bir param ver ya.
DBS mi oynayacaksın? Aynı insan.
Evet.
İki para mı lazım?
Bademli cevizli.
Aynen.
Üf, o da çok güzel ya.
Tamam. Oo badem ceviz. Abi çok onları hiç denemedim ya. Sadece Magnum'da yedim.
Kavun nargile demiş.
Normal. <laughs> Aldı. <laughs>
Karpuz karpuz.
O da nargile severiz. Gülü gülü.
Ha,
O Mustafa abinin şeyi ya.
Bir para atarım.
bizimki tüttürüyordu ya şeyde.
<laughs> Aynen, yakıyorum ben.
Balkonda mısın? Neredesin sen orada?
Balkon balkona.
Aa.
Evin balkonu gerçi. Kendim ayarlıyorum. Kendim yakıyorum. İçerim.
Bende de vardı abi bir tane. Mini böyle küçük pembe. Pembiş almıştım erkek adam rengi.
Pembiş mi erkek adam rengi?
Aynen abi. <laughs>
Abi bu şeyi bozmuş.
Buraya attım abi 4 para.
<laughs> Bu belli belli.
Gidişat kötü.
İlhan abi.
<laughs> Gidişat kötü abi.
Sıkıntı.
Bu gençlik nereye gidiyor?
Kaç attın oraya?
4.
4. Yetmez ya. Neyse alayım.
Ya mermi var mı Rhino sende?
Yetiyor abi, nasıl yetmez? Para yetiyor.
30 muydu?
Evet.
Ha 30 muydu? 35 diye aklımda kalmış ya. Tamam.
Yo yo 30 30.
Mermi atabiliyor musun azıcık? Rhino.
Al sana mermi.
Abi o lazım değil ya.
Biliyorum paradan rastgele attım öyle.
<laughs> Para artarsa bir şey iki parayı alınıyor da mermi.
Oo harbiden 30'muş lan. Aa.
Artmadı değil mi abi?
Arttı da <laughs> ben aldım. Ben de 20'ye 90.
Aa burada da M4 varmış.
40'a 80 var abi bende.
M4 aldınız ya bir de.
Lan bütün paralar M24'e gitti ya.
Bu ne?
Adam var.
Bot mu?
İki tane bot değil, bot değil, bot değil.
Adam adam. Evet. Tamam güzel. Allah Allah bug'a girdim ya.
Ağaçta herhalde.
Bu kimin baygını?
Hangi ağaçtaydı?
Bu.
Ağaçta ağaçta.
7.
Nice.
Çok iyi. Bunlar nerede saklanıyormuş?
Onları
Bunlar karşıdan geldi herhalde.
harbiden çaldın mı lan onları?
Drop attı. Drop attı tepemize.
Almadım.
Oy.
Çok kastı.
Drop var tepemize. Dikkat edin abi.
Aa karşıda fişek var lan.
Evet evet evet.
Bunlar mı attı ki?
Hayır, yok bunlar değil.
Var mı smek bir şey? Yok bunlar değil abi.
M24 var abi.
Daha gelecek. Köprü gelecek.
Gelir gelir. Drop'a da çökelim. Bedava abi.
Drop nerede lan? Aa geliyor vallahi.
Bunun hava tahliyesi var.
Hava tahliyesi.
Bunlar direkt öldü değil mi?
Evet evet.
Evet.
Aynen abi.
Ben şu drop'u alayım abi ya.
Köprü gelecek o zaman.
Siz kalın da burada.
Ben bu düz köprüden gelmeyecek. Bu sağdan soldan gelecek bunlar.
Olabilir abi. Bu taraftan da gelen olur daha ya. Buraya drop attı ya.
Benzin var orada. Benzin.
Niye alamıyorum 556?
Allah Allah. Köprü garanti gelecek ya.
Garanti abi garanti.
Abi şey de olabilir onlar. Tahliyesi de olabilir.
Hava aynen.
Taliye olabilir aynen. Yukarı bakıyorum. Kastı.
Hasta.
Değil mi?
Evet. Köprü gelebilir.
Ne var dropta?
Drop'ta aug vardı sadece abi.
Çok kastı.
Aug aldım.
Render'ımıza giriyorlar.
Arkadan da gelen olabilir.
Drop'a da gelmiş olabilirler bu arada.
Evet evet.
Her yer olabilir.
Doba açığım lan.
Ali bu taraf bu taraf bu taraf abi. Net.
Köprüye bakıyorum. Köprüde hiçbir şey yok.
Bu taraf 64'e düştü. Ha, gelmiş burada adam.
Benzinliğe mi geldi ki?
Nerede lan Batu? Niye sıktın ki hemen?
Yukarıyı göremiyorum ben. Arka da gelmiyor ya.
Render'ımıza değiller.
Yatıyordu abi ya. Ondan oraya gelmişler.
Erken sıktın sanki bir tık.
Yo yo oradaydı adam. Buraya bakıyordu. Bak aynen.
Tahliye geçmiyor değil mi uçak?
Geçmiyor.
Oraya gelecek ya. Ali oraya gelecek. Garanti gelecek Ali.
Gelecek abi.
Tahliyesi yoksa gelecek.
Buraya inşallah gelir ya.
Ben niye göremiyorum onu?
Bana nasıl verdi bakayım? Gelecek şimdi, her türlü gelecek.
Ali baksana nerede kaldı karakter. Heh.
Oo. Heh.
Gel lan.
Arabanın tekerlerini mi alıyorlar lan?
Kimin? Bizim mi?
Nereden aldı?
Vallahi arabanın tekerlerini almış ya.
Abi burası bizi renderlamıyor büyük ihtimal. 300 metre diyor arkamız. Renderlamaz bizi.
Ama arabayı renderliyordu, tekerleri çekti. Arabamız yok bu arada.
Karşıda bir gelse de sıksak ya. 33 kişi var daha. Sayı çok güzel.
Abi ben bu sağ merdivenleri alacağım.
Sen oraya baksana ya.
Kastı. Ya köprü
Kastı
Bu köprü.
geliyor.
zaten abi ya.
Bence köprü bu sefer.
<clears throat> Bunlar benzinliğe de gelmiş olabilir. Dikkat edin abi.
Tekne falan geçiyor mu diye bakıyorum da sağdan yok.
Oy iyi kasıyor. Oo öldü. Aa adamlar orada renderliyor.
Sağdan geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. 3-4 kişi, 3-4 kişi. Köprü,
Arka baygın.
Sağdan.
köprü 3-4 kişi.
Arka baygın abi, sıkıntı yok.
Oy 3 kişi, 3 kişi sola geldiler. Köprü normal köprü. Köprünün ortasında.
Gördü beni.
Ulan mı geliyorlar?
Bana biri atıyor abi.
Evet köprüden 3 kişi. Abi şuraya alabilir miyim?
Dur bekle.
Al al al.
Açık sıkıyor bana, bayıldım ya. Kötü bayıldım. Bak buradan tutar. Kalabalık var. 3 garanti gördüm, 4 olabilir.
Biz maviye geçsek arkamız da var.
Oha adamda keskin varmış ya.
Maviye kafa gelirse.
Sıçtığımın keskini ya. Sabahtan beri sıçıyorum.
Bekle abi, sana da geleceğim.
Baba geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Candayım. Sola geçmen lazım. Alias.
Sen kal orada, kal kal.
Şuraya bir sis at, şuraya bir sis at. Hah tamam.
Abi sis alsana bana sis.
Attım attım.
Arkamı. Biz maviye geçelim İlhan abi. Arkadan da araba kafa gelmesin.
Ya sabahtan beri adama sıkıyorum. Adam M24'ten direkt düşürdü beni ya. Ben öcümü alacağım baba, gitme gitme.
Bekle abi.
Bunları alacağız baba.
Arkamız gelirse ama öbür ekip faydalanıp.
Onlar da alırız. Nerede bunlar?
Sağda birisi. Burada.
Çok kastı. Arkamız gelebilir, dikkat et abi.
Helal.
Baygın o.
Çektim.
Solda. Baygın o.
Aa, sağda bir kişi daha var.
Bura bayıldı mı?
Evet bayıldı.
Burada smoke kişi sola geçiyor. Arkadaşına geçiyor. Bunlar 3. Büyük ihtimal.
Araba gel. Buggy geldi.
Dedim işte.
Hayda.
Öldü.
Tam alttan arkadaşına geçti.
Tamam güzel.
Ben de gidiyorum oradan. Önünüze geldi adam.
Alttan arkadaşına geçti derken.
Köprünün altından.
Sola mı geçti?
Aynen.
Bomba attı bana.
Bomba geldi abi.
Geliyorum.
Hadi be, altta altta.
Hayır.
Geliyor geliyor geliyor. Rhino vurdun onu. Çok iyi.
Vurdum vurdum.
Aldık. Oy.
Elinize sağlık.
Çok iyisin be. Ben de 3 kill'ini aldım.
Ulan oraya bir yatmış var ya.
Aynen. Abi aklım çıktı.
Oyunum dondu. Az daha vuramıyordum.
Ama arkaya buggy ile geldi he.
Orayı da aldınız, çok güzel baba. Bu ne çekildi.
Güzel güzel abi. <clears throat> Anlık oldu bura.
Al haçlık verdim. Chat gidiyordu, çaldırma vallahi gidiyordu.
Selfie çek anlık. <laughs>
Abi oyunum gitti vallahi.
Hiç görmedim orada olduğunu. Gitti mi şu an?
Kapıcı gitti. Oyunum gitti daha demin.
<laughs> Al işte.
Ya ben şey yapsa yardım ederdim ya.
Gözümün önünde adam gitti. Oyun dondu sonra geldi.
Buraya yatmış yere hiç görmedim onu ya.
Burada da varmış abi.
He aynen, bir daha da orada var. Sen onu düşürdün demedin mi?
Abi düşürdüm çok. Yok düşürdüm ben onu da bilmiyorum.
Mustafa abi gitti.
Yine kast.
Kastı. Çok kastı.
Aha. Şimdi yazar elektrik gitti diye.
Aynen.
Elektrikleri.
Biz eve alalım. Şurada 4 kişi vardı. Bir tane baygın aldım.
Hep son maçta oluyor ha. Şarteli mi kapatıyor? Ne yapıyorsun ha?
<laughs> Bizi kapatıp gidiyor mu abi? Ne yapıyor?
Bak yazdı. Elektrikler GG.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ya abi çaktın hocam. Film izlemeye gidiyor.
Aa geliyor geliyor, buggy geliyor.
Nereye gitti lan? Allah pinkli.
Geçti sollu.
Ah be abi.
Bunun iki teke dalmış.
Gel gel.
Buna gidemeyiz. Gidemeyiz.
Niye gidiyor?
Yok gitmiyor. Arka
Aa.
O adama üstümüze çıkacak ha.
arka gidiyor. Siz buggy'le gidin, ben de önünüze bineyim.
Tamam ben gideyim İlhan abiyle o zaman.
Ben önünüze bineyim. Hop sür.
Zaten alan yakın ya.
Mustafa aldık bu maçı Mustafa.
Önümüzde duralım bence.
Tepemiz var.
Aa sol
Ah.
Ha?
geçiyor. Durdu.
Ya şaka mı bu?
Nerede lan?
Abi gelsin arkaya. Arkaya gel abi. Sağda durdu herhalde şu tepenin arkasında.
Durdu durdu orada.
Eve girelim. Sollu geçebilir.
Onlar benim başta baydığım adamlar ya.
Göremedim lan.
Neyse aldık ya. Onlar gitmiş de olabilir abi.
Tepenin arkasında gitmiştir belki. Tam burada değil abi.
Mustafa'yı öldürürlerse nerede olduğunu anlarız.
Evet evet.
<chuckles> Olabilir abi.
Yine gitti elektrik abi, şaka gibi demiş. Ya Mustafa ben bir şey söyleyeyim abi. Son maçta şalterleri sen mi indiriyorsun?
Abi ya. <chuckles>
<laughs> Elektrik gitti diye. <laughs> Gece de son maçta oldu ha.
Onlar da.
Ulan Mustafa sıkıntı yok baba, ne olacak ya.
Şurada araba var abi.
Sizin bu saatte elektrikler kapandığını anladık.
Dikkat edin.
Aynen iki tane araba var orada. Şey yapıyorlardır. Gece herkes yatıyor ya. Büyük ihtimal ondan şey yapıyordur ya.
Herkes yatıyor.
Bir şey uğraşıyorlardır büyük ihtimal.
Aynen aynen. Bizde de oluyor bazen abi o ya.
Gece çok yapıyorlar ya. Ben de apartmanda oturduğumda yapıyorlardı zamanında.
Tamir için.
Öyle anlattım ki sanki şimdi saraylarda oturduğum için olmuyor. <laughs> Böyle anladım.
<chuckles>
Bir zamanlar apartmanda oturdum.
Abi, şimdi müstakil ev ya. İnsana kötü olsa da saray gibi geliyor. Kendi evi olunca insanın
Baba şimdi müstakil evde oturuyorum ama buranın bir elektriği bir şey gitsin abi. Her şeyinden sen uğraş. Bak mesela yolda geçen bizim elektriği geçen dediğim böyle 2 ay 3 ay oldu.
sıkıntı.
Yolda elektrik kesildi. Tamam mı? Makinenin geçerken kesmişler baba. Ne etti? 30.000 TL falan fiyat abi. Düşünsene.
Oy abi.
Direkt her şey sende abi. Burada hani apartman falan değil.
Yardım.
Her şey sana kalmış bir şey.
Evet yardım olmuyor. Evet müstakil ya.
Kendin her şey kendin uğraşacağım baba.
Benim peder olursa vermez abi ya. Kendi illa yapacak.
Hay şansımı dürteyim.
<chuckles> Öyle oluyor.
<laughs> Abi öyle ev yaptı mı tabii onun da bir riski var tabii ki abi.
Mustafa abi geldi.
Ne oldu abi geldi mi ya? Elektrik.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aa Mustafa.
Aa,
Mustafa ölmedin, gir lan.
Abi girebilirsem gireceğim bakayım.
Abi gelin. Raynor motor alsana sen.
Motor nerede?
İlhan abi şartelleri yine kapattılar galiba. <laughs>
Aynen ha, öyle bir şey oldu herhalde, ben de anlamadım ya.
Oy abi 35 FPS'i gördüm.
Çok kasıyor. Öldü öldü. Şurada durabiliriz.
Sağımız arka.
Duydum.
Geriye alacağım.
Şuraya al.
Abi önümüz.
Nerede?
Kalabalık. Allah çok kalabalık.
Oha!
Bomba bomba.
Geldim.
Nerede lan? Ha gördüm.
Ya, Uaz'ın orada abi.
Ben soldayım.
Raynor kesin orada adamlar. Lan dibimize gelmiş. Tankın orada bombala. Tanka at. Tanka at.
Ey, Sağdan geldi. En sağdan bir yerden geldi gördüm.
Açılacağım. Açılacağım.
Arkaya çekilsene. En sağda birisi var. Geliyorlar. Ben arkaya çekeceğim.
Önümde. Sağdan geliyor.
Soldan geldi arkadan. 3 kişi. Biliyor musun? 3 kişi. 2 kişi daha var.
Abi canları yok. Hadi be canları yok.
Burada.
İki kişi geliyorlar abi. Dikkat et. Tamam bir de buradan geliyor. Aldın abi.
Önde abi.
Yes.
Bravo abi. Bas kitini. Ulan Raynor azıcık daha var dişini sıksan. Ben hepsini vurdum ha.
En sağdan geldi adam. Ben ne yapabilirim ki?
Ah be. Neyse abi sendeyiz lan abi. Elimden <laughs> geleni vallahi yaptım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunları da aldım, maçı bitirdim abi, sıkıntı yok.
Helal helal. Aynen aynen. Bastım boost'a.
La! Şey versene ya. Mal.
<laughs> Boost'u bastın abi unutma ya can fulle.
Abi almıyor ya. Mal ya.
Abi bir cebelleşmişim adamlara görmen lazım.
4 kişi.
Oyunu almadı beni ya.
Öldün öldün zaten.
Öldü abi zaten.
Almadım mı?
Gördüm seni.
Gördün.
Aa nereye gitti lan? Ha burada.
Yılan da o yılan ağacın arkasında.
4 kişiler mi?
Bak yatıyor abi. Bravo. Al onu. Ölür ya büyük ihtimalle. Sağında da vardı abi dikkat et.
Ölmesi lazım o adamın.
Ölecek ölecek. İnşallah.
Aa sis attı.
Sen onu kaldırdım deme ya.
Abi sağına dikkat et. Bu taraflarda da adam olması lazım.
Alana girmem lazım bana.
Burada kalabilirsin. Ha geldi.
Aa sağdan.
Buraya mı geldi?
Ya abi. Kıyafeti attım.
Aynen. Çok iyi abi. Sen de yılanla ya. Bunlar da yılan zaten. Şu soldan soldan yılanlarsın.
Aa sola ağaca geçti.
Nasıl yemedin sen onu?
Alan 23 metre. Ona göre abi.
Tamam tamam. Ya nasıl düşmüyorsun oğlum sen ya? Allah belanı.
Oy. Kırık. <clears throat> Abi soldan gitmek sakıncalı bir tık ya. Bence sağdan
Yani ben şunu alıp da gitmek istiyorum da.
arkalarsın hem diğerini. Bence yılan yaparak. Fake'siz verirsin. Aynen abi.
Alandayım burada.
Aa lan çok iyi. Süper. Aynen güzel.
Ama arkadaki nerede ya? Neyse.
O senin sağına doğru yattı biraz alan içi. Öyle diyeyim abi sana. O buggy ile oraya gitti çünkü. Hadi win geliyor, win geliyor.
Ölmedi adam ya. Şansımı görüyor musun?
Puan alırız abi burada. Çok vurdun abi ne bileyim bilmiyorum ya. Nasıl koruyor saçmalık. Yerim mükemmel.
Bak enerji içiyor yanımda. Siz benim sisim.
Enerji mi?
Gördüm adamı.
Abi sol altından da gelebilirler dikkat et. Orayı bıraktın yani yıkık yeri.
İleride ileride.
Boost'un var mı abi canını full?
Doluyor doluyor.
Hepsi yılan.
Geçiyor.
Oha, adamlara verdi ya.
Ayda.
Sis attı.
Adamlara alan verdi.
En son oyun abi. Sağında var çünkü. Bir dakikam var.
O nerede ya? O nerede ya?
İşte o yatıyordur. Onu beklemen lazım.
Gidemez ki. Tek yapacağı şey var. O da dümdüz ağaçların arasından yılan yapa yapa tık oraya girmek. Başka hiçbir şey yapamazsın. Kimseye ateş edemezsin abi. Direkt arada kalıyorsun. Fokus sen oluyorsun yani. Alan gelmeye yakın inersin ön eğimine yatarsın abi. Low zaten orası.
O şuradan geçecek gibime geliyor ya.
Yarar. O bence daha sağlı. Daha karşında. Tepenin ardında o. Bana kalırsa. Bunlar da çimen yılanı yapıyorlar.
40 saniye.
Valla 10 saniye kala çık abi. <laughs> Tavsiyem. Ya da şimdiden çık sürünmeye başla. Sana kalmış. Sağdaki aklında olsun abi. Onu unutma.
Böylesine attım. Şansımı deniyorum. Şurada biri var ya.
16 kaldı abi.
Yatıyorlar sadece. Aha.
Tamam. Bu fırsattan gittin abi. Yattın ağacın dibine sürünmeye başladın. Öne doğru, alana doğru. Aynen. Gördün abi.
Aha son iki abi.
Aynen, aynen süpersin. Süpersin. İkisinin de yerini biliyorsun zaten.
Önümdeler.
Aynen. Çantayı atabiliyor musun? Kırmızı ya bu kuyrukları falan belli ediyor.
Atamıyorum herhalde ya. Atamıyorum.
M4'ü salla abi. Mermilerini falan belki atarsın.
İmkansız baba, atmaz ki.
O çok çünkü yeri belli ediyor kuzgunun çantası kırmızı kırmızı. Uy, tamam.
Atmıyor.
Tamam abi atmıyorsa sollu sollu git abi sen. Sağdan gidemezsin onlar sağ tarafta. Aa.
O da alana girecek istiyorlar.
Abi bombanı saklasana bir bombanı sakla. Şu attığı sisi at abi. En son attığı sisi atarsın bombanı.
Şu önüme gelecekler ya, ağacın oraya.
Aynen aynen aynen. Tamam. Hiçbir şey de gözükmüyor ki mübarek <laughs> çimenlerde. Onlar seni sol tarafta sanıyor ha. 18 metre abi alan. Aldın ya. Çok rahat aldın abi. 9 metre. Tamam 7 metre girdin ya her türlü. Zaten birazdan görürsün. Love sende olacak çünkü onlar alttan geliyor ya. Ha gördün solda.
Ha solda.
Tamam. Duydun sağ ağaçta. Direkt bunun önündeki ağaçta. Bu infanı veriyor senin abi.
Burada değil lan.
Orada değil. Direkt şu karşındaki ağaçta.
Şurada.
Evet. Girdin alana 2 metrem var. Ağaca doğru geçsen abi infanı veriyor. Sürün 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 sürün. Hiç basma kit abi. Sürün direkt. Sürün sürün sürün. Sardın abi burada kiti. Tamam.
Oy.
Son anda.
Sakin sakin relax sıkıntı yok. Aldın abi. Bravo sana be bravo.
Helal be abi.
Helal abi helal.
Winner winner winner.
Eline sağlık.
Güzel winner.
Güzeldi abi. Elinize sağlık.
Winner winner chicken dinner.
Vallahi eline sağlık.
Komando eğitimleri abi bunlar.
Yapıyorsun, yapıyorsun bu sporu.
Yani.
Biraz komandoluk var ya.